Cennete girmenin yollarından birisi. Sadaka-i cariye ne demek? Cariye deyince bizim aklımıza köle kadınlar geliyor. Değil. Sadaka-i cariye. Yani cereyan eden, devam eden sadaka. E sadaka bir verdin mi kesilir, devam etmez. Spottur yani, pat diye sadakayı verirsin biter. Hayır. Sadaka-i cariye ne demek? Öyle bir hayır yapıyor ki adam boyuna istifade ediliyor. Burayı cami yapanlardan Allah razı olsun. Burada bu yapılmış olan camide kılınan her namazdan sevap alacaklar. Her namazdan. Okunulan her Kur'an-ı Kerim'den sevap alacaklar. Yapılan her hayırdan, ibadetten sevap alacaklar. Mutfakta aş pişse, şurada sofra kurulsa, yemek yense sevap alacaklar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor ki, kim Allah rızası için bir cami yaparsa, Allah rızası için bir cami bina ederse, Allah da ona cennette bir köşk verir. Köşk yapar. Cennette insana Allah köşk yapar da adam cennetin dışında mı kalır? Köşkün sahibi cennetin dışında mı kalır? Allah kime yaptıysa o köşkü, sahibini de cennetine sokar. Daha ne istiyorsun be mübarekler? Ve cennete giresiceler. Daha ne istiyorsun?